Merhaba arkadaşlar, bu videoda size EREGL analizi yapacağım. Videoya başlamadan önce like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, ilk önce bir trend çizerek başlayalım. E, açıkçası görüntüsü pek iç açıcı, iç açıcı gözükmüyor. Yani buraları pek dip gibi gözükmüyor bana göre. Gördüğünüz gibi bir trendini çizelim şöyle. Evet, trendin üst kanal bandını da yapalım. Şu an yakınlaştırdığımızda trendten çıkmış gözüküyor. E, hatta trende dokunmuş bugün neredeyse. Mavi e, iki yüz günlük ortalamanın da biraz üstünde. iki yüz günlük ortalama otuz altı yirmi dörde denk geliyor. Görüntüsü biraz sakat duruyor arkadaşlar. Trendin içine atamazsa e, aşağılara düşüş yaşayabilir. Aşağıdaki destek fiyatlarına bakalım. Evet, bugün desteği zorluyor geçmeye. E, bugün otuz altı nokta otuz altı T L üstünde kapatamazsa e, otuz bir liralar e, göz önünde bulundurulmalı. E, yeni girecek arkadaşlar dikkatli olsun. Endeksin durumu da kötü. Bundan sonra başka hisselerin videosunu da yapacağım. Onların da durumu şu an çok kötü gözüküyor. E, yine BIST otuzdan hisselerinkini yapacağım. Ona göre işlem alsınlar. İlk olarak şurası gözüküyor aşağıda. Şu bölge. Yaklaşık ne kadar var oraya? yüzde onluk bir düşüş geleceğini düşünüyorum Ereğli'de. E, çünkü bugün dün direncin desteğinin altına atmış, otuz altı nokta otuz altı T L'nin altına atmış. Bugün de geçmeye çalışmış orayı, geçememiş. Bunu düşüş onayı diye sayarım. O yüzden aşağıda otuz bir liralar göz önünde bulundurulmalı. E, onun aşağısında yirmi beş lira var. Ama oraya kadar şimdilik düşeceğini e, düşünmüyorum açıkçası. Bakın zirvesinden ne kadar uzakmış bakalım. Zirvesinden şu anda yüzde otuz uzaklıkta. Birazcık daha düşeceğini düşünüyorum. yüzde kırklarda artık düşüşünü tamamlar. E, yataya sarıp yükselişe başlar diye düşünüyorum. Ama otuz bir liraya geleceğinin yüzde doksan, yüzde seksen ihtimal veriyorum açıkçası ben. Bir de haftalık bakalım. Uzun vade için. E, şunla, şunları kaldırıyorum. Fibonacci ile kaldırıyorum. Evet, dipten tekrar bir tane daha Fibonacci çekelim.
Yine otuz altı, otuz altı liraya geldi yine, bakın burası önemli. Bunun altında yine otuz bir liraya denk geldi. otuz yetmiş altı. Görüyorsunuz Fibonacci destekleri nasıl çalışıyor. Tam otuz altı, otuz, e, otuz altı altına sarktığında otuz bir lira gelmesi çok olası bence. E, yeni işlem alacaklar burayı beklemeli. E, ekleme yapmak isteyenler de burayı beklemeli diye düşünüyorum. R S I'ne bakalım. Evet, R S I'ndeki trend de kırılmış, görüyorsunuz. E, zaten e, demir çelikler e, son bir yılda, iki yılda, bir yıldaki performansı kötüydü. E, önümüz bu senede iç açıcı durmuyor. Bakın haftalıkta kırılmış R S I burada. Geri toparlar ama e, artık e, birazcık daha düzeltme yapmasını bekliyorum. otuz liralara kadar geleceğini düşünüyorum. Onun altında yirmi beş lira var. Gelebilir ama otuz lirada ben duracağına inanıyorum düşüşün. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ee, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.